Dokunulmazlık oyunlarının önemi çok çok fazla arttı.
Karşı ekibe karşı böyle hani bir kendimi bilemiş durumdayım. Hani bilenmiş bıçak gibi saplanmayı düşünüyorum açıkçası.
Çember daraldı. Kendini potada görmeyeceğini düşünen insanların artık bir an önce şapkalarını önüne koyup dokunulmazlık oyununda biraz kendilerini parçalamaları gerektiğini düşünüyorum.
Gerçekten çok önemli bir oyun. Artık her hafta birinin gitmesi gerekiyor. Survivor'ın kaderini belirleyen oyun. Büyük bir mücadele. Çok hızlı bir şekilde geldi. Her şeyi ortaya koyuyor sevgili seyirciler. Bu akşam yine konseyde iki isim belirlenecek.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.